Emlak Konut Anahtar Fikirler Zirvesi'nin ilki gerçekleşti. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum katıldığı zirvede açıklamalarda bulundu. 3 boyutlu şehir modelleri projesini hayata geçiriyoruz dedi.
Türkiye teknoloji geliştirme noktasında artık küresel bir oyuncudur. Bugün bu salonda da görüyorum ki Türkiye'nin genç zekaları ve tecrübeli yürekleri gayrimenkul teknolojileri alanında küresel bir oyuncu olmaya hazırdır.
Zirvede konuşan Emlak Konut GYO Genel Müdürü Yasir Yılmaz, şehirlerin dönüşümünün artık sadece yapıları değil, yaşam tarzlarını, beklentileri ve öncelikleri de yeniden şekillendirdiğini belirtti.
Biz Emlak Konut olarak bilgiyle güçlenen, teknolojiyle dönüşen, girişimcilikle büyüyen bir kalkınma modelini benimsiyoruz. Bu anlayışla sadece gayrimenkul geliştirmiyor, dijitalleşmeyi, yerli üretimi ve yenilikçiliği temel alan bir bakış açısıyla yolumuza kararlılıkla devam ediyoruz. Gelecek ancak ona hazırlananlara aittir.